Hepinize bir videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta komsuz kostümsüz kost yeni gelen kostümlü karakterlerle maç atıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ayrıca size bir şey söyleyeceğim. Eğer bu video on beş like bir abone gelirse kostümsüz bütün karakterlerimle oynadığım videosu gelecek. Ve P E S videosu ondan önce gelecek arkadaşlar. Like ve abone attıysanız videoya geçelim. İlk olarak Amber açtım arkadaşlar. Ve Amber Delagwag kostümünü aldım. Hemen onunla bir maça girelim arkadaşlar. Hızlı bir başlangıç. Oh yeah. Bu arada knockout oynayalım. Hemen arkadaşlar A Emir otuz bir Pro. <laughs> Aa, bunun şey olduğunu hatırlamışım. Hesaplamaya çalışıyorum. Sen gel şöyle, sen gel, sen gel. Oğlum bir şey alamadın lan, canı bir. Mortis bin ne var? Eymen İ M P İmparator. Arkadaşlar beni eklemek istiyorsanız bütün istekleri kabul edeceğim. Eymen İ M P kodum o, kodum Eymen Butuner. Çok kasıyor ya, çok kasıyor. Sinirleneyim oyuna. Eymen İ M P, İmparator Eymen, İmparator. İmparator Eymen. Tebrikler yok mu? Gerçekten yuh size, yuh, tebrikler etmediniz be. Yuh be, tebrik etmediniz. Şimdi ikinci savaşçıya geçelim. İkinci savaşçı benim tahmin ettiğim gibi yeni geçen Doug. Doug'la iki tane şey yapmamız lazım. Çünkü kural böyle, kaç tane kostüm çıktıysa öyle. iki tane kostüm çıktı bir günde. Neyse arkadaşlar, iki maçımızı da atalım. Bundan sonra P E S maçı atacağım. Aynı dakika olmasına dikkat edeceğim. Hatta F C maçı atacağım. F C videosu atacağım bundan sonra. Çok iyi. Oha, ne ara aldım? Aldım mı, ben mi aldım? Kasıyor, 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 kasıyor. İnternet kasıyor abi. Yine aynı hataya düştünüz ya.
Hadi be işte. Mandy çaldı benim şeyimi ya. Üf, neyse arkadaşlar. Yıldız oyuncu yine benim. Üf, bir de bununla bir maç daha atacağız.
Yo, I got the munchies.
Neyse arkadaşlar. Şimdi diğer kostümünü seçelim. Saf altın dog.
Let's dive into this splashy showdown.
Dog tipsizmiş ya. Ben onu fark ettim. Altı. Ama şövalye Dog kral adamdır yani. Kral. Kral adam. Neyse arkadaşlar, videoya devam edelim. P E S maçı atacağım bundan sonra.
Let's dive into this splashy showdown.
Dogumuzun şeyini yapalım.
Come with me, little summer.
Hadi yenelim.
Time for an adventure.
F C maç atacağım.
Dude.
İmen, I M P, I M P, I M P. Eymen I M P üç kişi aldı.
Other way. My milkshake brings all the kids to the pool.
Ultisi ne işe yarıyor ki ben anlamadım.
Sausage of salvation.
Sen gel lan.
Go easy. Keep it cheesy.
Siz tek.
Munch the meaty goodness, bruh.
Arkadaşlar Ali mi Colette mi? Ali mi Colette mi? Bakalım kim kazanacak? Ali, Ali, net Ali. Oğlum sen alsana bunu. Çok basit. Oh be, sonunda aldı be. Arkadaşlar hadi bu son maçımızdı galiba. Squeak'le bir maçımız daha var diye düşünüyorum. Neyse ama Kaze açıyorum arkadaşlar. Baksanıza Kaze, Kaze, Kaze. Hatta bunu da deneyelim.
Forgive my intrusion. I mean no harm.
Eğitim alanı alıştırma maçı eğitim alanı olsun. Yeteneklerini gösterelim.
Fan out, everyone.
Arkadaşlar. Bakalım burada arkadaşım vurma bana, vurma, vurma.
This is most unbecoming.
Vurma dedim sana, vurma. Vurma demiştim sana.
Silent, deadly, unstoppable. I didn't expect such drama.
Vurma demiştim size. Vurma. Vurmayın demiştim size. Bak bana vurma. Vurma bak bana, vurma.
Oh my,
Çünkü bunu mu vurma artık, vurma. Neyse arkadaşlar.
Silent, deadly, unstoppable.
Kaze bak bu hem böyle vurabiliyor arkadaşlar. Hem de böyle vurabiliyor. Ultisi öyle değişiyor. Ama en iyisi bence yakın yani.
I can taste your fear.
En iyisi yakın arka. En iyisi yakın arkadaşlar. Göstereyim bakın. Bu gerçekten acayip iyi.
Even a storm
Sen al bakayım bunu. Al bakayım şöyle. Aynı anda iki tane şey atabiliyor muyuz?
Üf, illa gidiyor ya. Hızlı hızlı hızlı. Hızlı. Ya atamıyoruz.
Gentle movement like the wind. Too slow, too weak.
Doğru. Bunu da atabiliriz. Arkadaşlar bunu öldürelim ve videomuza devam edelim. Artık yeter. Son darbeyi vuracağım.
May the wind soothe your soul.
Ay çok üzüldüm. Seni çok seveceğim. Üzüleceğim daha doğrusu.
Silent, deadly, unstoppable.
Kendi sevgilin hayırlı olsun. Arkadaşlar öldürdüm. Çıkış yapıyorum.
Forgive my intrusion.
dokuz yüz kırk beş elmas.
I mean no harm.
Elmasım olsa alırım bu arada. <laughs> Neyse Squeak'le diğer savaşçımız. Oo bir dakika. Abi Colt, Colt'u unuttuk. Yeni çıktı bu. Hatta bu sabah çıktı arkadaşlar. Yani sabah zaten yine zaten arkadaşlar. Yine devam edelim biz. Peru. Oo, kuzenim de Surge'ın o kostümü. Oha lan biz seninle aynı mıyız? Uy. Abi bak, bak sana vurdum ha. Hadi gidiyorum lan. Bak biz böyle yapamayız, edemeyiz, edemeyiz oğlum. Adamlar bizim karşı doğduğumuz yere geldiler. Arkadaşlar adamlar ta bizim doğduğumuz yere geldiler ya. Surge ya oğlum ya. Surge hareket, hareket. Hareket et. Allah'ım ya Rabbi. Haydi arkadaşlar bu maçı alacağız. Bak size son uyarımdır ha. Arkadaşlar son uyarımdır dediğim gibi ben... O. Brock Pearl. Brock Pearl. Pearl net alır arkadaşlar bunu. Bundan sonra Squeak'le şey yapacağız. Arkadaşlar hadi hadi alırsın onu, hadi kaptan. Kaptan Tsubasa. Bravo sana. Bravo bravo bravo. Bravo bravo bravo. Gelelim hadi. Oğlum sen niye böyle yapıyorsun? Üç kere vurmamız lazım sana.
Uf, Peril, Peril, Peril var, Peril var. Peril var derken yenildik arkadaşlar ya. Üf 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 küstüm. Neyse arkadaşlar, sıradaki şeyimiz ne olsun? Tabii ki de Squeak. Eğer arkadaşlar bu videoya on like on like bir abone ya da beş like bir abone gelince şey geli PES videosu gel PES videosu bundan sonra zaten direkt atacağım. Hazır yani. Arkadaşlar eğer gelirse kostümsüz karakterlerimle maç atıyorum. Onu yapacağız. Ve aşamalı da kasma şeyini de videosu da gelecek. Gelecek gelecek. Azıcık bekleyin derken bunu da biz kazanamayız. Net net kazanamayız. Ben de ağlayacağım dostum. Ben de üzüldüm. Sigara börek haşhaşlı çörek. Öldürme beni. Bak seninle dost barışı imzaladık. Allah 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 Allah. Mega alıyoruz. Hadi mega alıyoruz. Arkadaşlar zoru başardık. Zoru başardık. Mega aldık. Dur ne kadar. Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Arkadaşlar Meg öldürdü ya bizi. Meg Meg Meg. Meg bir ekmek haşhaşlı çörek. Siz hepiniz Eşref Baba tek bak bak bak. Uuu, Meg'le beraber kalmayı başardı arkadaşlar. Gerçekten çok iyi oynuyormuş bu Mandy. Bravo Mandy, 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 Mandy. Ağlıyor, ağlama lütfen, ben de ağlayacağım. Dur onu ben mi attım? Meg hadi alırsın oğlum, hadi hadi. Hadi aslanım derken. Sen onun kostümünü indirdin de. Oo, ikinci tura geçmişiz. Tam şöyle atalım. Arkadaşlar niye ben bunu başaramıyorum? Niye sen bu pro oyuncu başaramıyorsun?
Tam şunu, şunu. Arkadaşlar artık yeter. Mega alırsam ben direkt alırım diyecektim de. Başlarım. Neyse arkadaşlar. Bu videomuzda sonuna gelsin. Like ve abone attıysanız videoyu bitiriyorum.